Kibarin Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocukların çok seveceği şekilli bir kurabiye yapacağız. Bunun için 100 gram oda sıcaklığında bekletilmiş margarin veyahut da tereyağım var. 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı nişasta, 1 adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 paket vanilin, 1 çay kaşığı kadar kabartma tozu ve 3-3,5 su bardağı kadar da un kullanacağım ama siz unu yine de kontrollü bir şekilde eklemeye dikkat edin. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar un ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Hamura şekil vermek için şöyle bir kesme aparatım var. Bunu kullanacağım. Hamurumdan cevizden biraz daha küçük bir parça kopartıyorum. Ve önce yuvarlayıp ardından da ince uzun rulo yapıyorum. Hatta bu biraz büyük oldu. Bunun başını keselim. Ve uç kısımlarına damla çikolata yerleştiriyorum. Ve bitti.
İlk tepsimiz bitti. Toplamda 2 tepsi çıkıyor bu kurabiye hamurundan. Ve bu kurabiyeleri 170 dereceli fırında yaklaşık 15-17 dakika kadar pişireceğim. Kurabiyelerimiz pişti ve tamamen soğudular. Ben size bir tanesinin altını da göstereyim. Çocuklarınız da bu kurabiyeden bol bol yapıp buzluğa atabilirsiniz. İstediğiniz zaman beslenmesini veyahut da misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarımıza şimdiden afiyet olsun diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.